Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte size spoiler vereceğim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, birinci spoilerimiz bu. Burada bir yönetici var ve bu da glitch'i takip ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada bunun artık çok takipçisi var. Hadi şimdi öbürüne geçelim. Bu arada arkadaşlar bir şey söylemeyi unuttum. Bu güncelleme Uğur Böceği ve Kara Kedi. Hadi öbürüne geçelim. Arkadaşlar, böyle mobilyalar geldi. Çok güzel değil mi? Ben bunları gelince belki alabilirim. Ama bilmiyorum alabilir miyim. Bakacağım. Bakacağım. İşte paramı biriktiririm. Oyundaki paraylaysa alırım. Elmaslaysa da alırım. İkisi ise de alırım yani. Fark etmez. Şimdi öbürü. Arkadaşlar, bu ya bizim peşimizi takip ediyor ya da pet. <laughs> Ya da pet olabilir yani. Değil mi? Ya pet ya da bizi takip ediyor. Öyle olabilir. Değil mi arkadaşlar? Evet. Bence öyle olabilir. Bugünkü videom bu kadardı. Sizi seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye.